Evet, Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı gelince de tabii ki kurbanlık alımları da başladı. Doğal olarak da Bodrum'a da bizim buralardan, Muğla'nın çeşitli yerlerinden gelenler var. Ali Turbalıoğlu da benim yakın dostum. Yine Bodrum'a bu güzel hayvancıkları getirmiş, kurbanlıkları getirmiş. Onunla konuşalım bakalım bir neler söyleyecek. Ali Turbalıoğlu, önce seni tanıyalım.
Ben Yatağan Akil Köyü'nden geldim. İşte bu sene bir denemek istiyorum Bodrum'da nasıl olacağını. Görmek istiyoruz işte. Parçalı getirdim.
Hı hı.
Herkesin alabileceği şartlarda. Küçüklü büyüklü.
Hı hı.
Bir deneyip bu sene deneyip göreceğiz yani.
Erkeç iyi derler, koyun yağlı olur derler. Bu konuda nasıl seçim yaparken ne yapmak gerekir?
Ya şimdi erkek eti seven var, kuzu eti seven var.
Hı hı.
O yani onun için çok fazla bir şey diyemem ama seçerken işte erkeci tüyünün ışıl ışıl olmasına bakmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Canlı olmasına bakmak lazım. Dinimizin şeyleri gerektirdiği boynuzunun kırık olmaması lazım.
Hı hı.
Kör olmaması lazım.
Hı hı.
O gibi kuzularda da bedenine bakıyorsun. Tüyü kırkık olması lazım.
Hı hı.
Yani çünkü tüy kabası olduğu zaman hayvanın anlayamazsa ya mesela şöyle beline baktığın zaman yani çok sağlam olması lazım.
Evet, büyük küçük olduğunu anlayamazsınız. Bunların hepsi evet yünleri.
Yani boşluk olmaması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani her bedeni çok iyi olması lazım. Böyle baktığın zaman.
Hı hı.
Yani oradan bilebilirsin.
Fiyat aralığı nasıl?
Ya burada yani dediğim gibi bu sene ilk sefer geldiğim için parçalı getirdim.
Çeşit çeşit getirdiniz dediniz. Hı hı.
2500 liradan 4000 liraya kadar kuzular var.
Hı hı.
Koçlar var yani.
Kaç tane var bugün bu dönem getirdiğiniz toplamda?
Yani 75 tane falan getirdim.
Hı hı. Bu yani çok iyi dediğiniz yani o 4000 liralıklardan buradan görebiliyor muyuz onu?
Yani çok fazla getirmedim ama şu. Mesela şu. 45 kilo falan gelir eti.
Heh, evet.
Şu.
Zaten içlerinde hemen belli oluyor zaten.
Yani evet.
Evet. Hı hı.
Cinsi de sakız.
Hı hı.
Bir tane şu var bak karşıda. Yani çok belli yani.
Heh, evet yine. Ha, Karabaş. Hı hı.
Evet, sakız cinsi.
Hı hı. Bunları beslemesini siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Neyle besliyorsunuz bunları?
Bunları bahar ayında tarlada biçtiğimiz, yeşil biçtiğimiz hasıl diyoruz biz onlara.
Hı hı.
Arpa soldurması. Onları işte tarlalara bırakıyoruz. Etrafını tel çekerek.
Hı hı.
2-3 ay bununla baktıktan sonra işte gördüğü gibi orada arpa var.
Hı hı.
Bir de yonca. Yani doğal.
Arpa ve yonca. Doğal doğal besleniyor bunlar.
Evet, evet, evet. İşte yalakta da görüldüğü gibi.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sadece yonca ve arpa.
Hı hı.
Onları da kendimiz ürettiğimiz için. Yoksa bu yem maliyetlerine bakılmaz yani.
Evet, evet. Yem maliyetleri çok yüksek değil mi?
Evet, yani bundan yaklaşık bir ay önce 40 kiloluk arpa 80 liraydı. Şimdi 130 lira. 50 kilo vurduğun zaman 160 lira falan, 150 liraya falan geliyor.
Oo. Of.
Yemden daha pahalı.
Doğru. Doğru. Yemden daha pahalı hakikaten.
Evet. Yani en ufak bir alıp da yani rahatsız olan olursa kesin bayram günü.
Hı hı.
Ben zaten 2-3. Gün adam buradayım.
Hı hı.
iade edebilir. Bu kadar garanti veriyorum yani.
Garantili ürünler.
Evet, evet.
Bunlar doğal ürünler ve doğal koçlar diyelim.
Evet.
Görüldüğü gibi.
Sadece içli parazit iğnesi yaptık. Hani o da onu yapmazsan bağırsaklarında gelişimi engelliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir o iğnesi var. Diğer türlü hiçbir şey yoktur.
Evet. Hiç hormon vesaire hiçbir şey yok.
Hiç kesin yani hiç. En ufak bir şey olduğu zaman evet.
Tertemiz tertemiz hayvanlar, kurbanlıklar. Dini vecibelere uygun şekilde de zaten seçilmiş bu hayvanlar. 75 kadar hayvan var.
Çünkü çok çok temizdi.
Hı hı.
Kamyonla getirdiğim için biraz kirlendiler yani.
Hı hı.
Normalde pırıl pırıl.
O kadar olur zaten.
Yani asıl önemli olan tüyünün şey olması.
O kadar olur zaten.
Yani böyle elinle ellediğin zaman tüy kabasını yani böyle olduğu zaman bilemezsin yani.
Hı hı. Hı hı hı.
Ama bu pırıl pırıl.
Evet, görüldüğü gibi bunlar kurbanlık için hazır koçlar.
Evet. Evet.
Kesim için ne yapacaksınız? Bu konuda bir çalışma var mı burada? Hı.
Kesim olacak bayram, yani bayramın ilk günü öğleden sonra kesim olacak.
Hı hı. Yani buradan satın aldıklarında isteyenler kesimini de gerçekleştirmiş olacak.
Evet, evet. Evet, evet olacak.
Evet, yani buraya geldiğinizde kesimi yapılacak. Ondan sonra da elinize poşetler halinde verilmiş olacak etleriniz.
Evet. Evet.
Ondan sonra siz de işte dini vecibenizi yerine getirmiş olacaksınız. Evet, görüldüğü gibi maşallah.
Bu büyük koy, evet.
Maşallah.
Bu 40 kilo falan, 45 kilo falan gelir eti.
Maşallah. 45 kilo et yani, oh maşallah.
Evet.
Evet, hayırlı işler diyelim, iyi bayramlar diyelim.
Sağ ol abi.
İnşallah bol kazançlarınız, bereketli kazançlarınız Ali Turbalıoğlu.
Sağ ol.
Yatağından buraya geldiniz. Bodrumlulara adaklık ve kurbanlık koyunları, koçları getirdiniz. Burası Gümüşlük yolu üzerinde Dereköy'e gelmeden önce hemen sağ tarafta. Zaten pankartlar da asmış buraya kurbanlık koyun diye. Ali Turbalıoğlu'na geldiğiniz zaman hem bir sohbet edersiniz. Sohbeti çok kavidir. Onu da özellikle söyleyeyim. Her konuda hoş sohbet bir arkadaşımızdır. Hem sohbet edersiniz hem de kurbanlığınızı alırsınız. Ondan sonra da kestirirsiniz. Dini vecibenizi de yerine getirirsiniz. Ondan sonra da eyvallah denir. İşte bu kadar.
Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ ol.
Hayırlı işler diliyorum. Bereketli kazançlarınız olsun.
Çok sağ ol.
İyi bayramlar olsun.
Çok sağ ol. Bu otomatik yemlik.
Evet, görüldüğü gibi arpalar burada kırılmış.
Burada döküyorsun, alttan can istediği kadar yiyor hayvan.
Hayvanların rahat etmesi için her türlü gereklilik yerine getirilmiş. Zaten usulü o.
Hayvan bizden de rahat ya.
Evet. Kurbanlık kesilecek hayvanlara eziyet edilmemesi gerekiyor. Hayvanlara normalde eziyet edilmemesi gerekiyor. Bu çok çok önemli. Onları rahat ettirmek gerekiyor. Bu dini gerek olarak da, insani olarak da bu gerekiyor. İyi bayramlar diliyoruz.